Festivalde yine çok güzel hanımefendilerle buluşmaya devam ediyoruz. Feyz Official'dayız. Şöyle görmüş olduğunuz muhteşem tasarımları görünce tabii ki duramadık. Fevzi Hanım'la biraz konuşmak.
Merhaba, <laughs> hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Sizin bu güzel tasarımları gördük, daha da iyi olduk.
Hı, teşekkür ederim.
Biraz bize firmanızdan, kendinizden bahseder misiniz?
FEYZ Official e, yaklaşık otuz otuz yıl, otuz beş yıldır e, var ve devam ediyor. Özel dikimciyiz aslında biz ama e, müşteriler bizi biraz imalata da e, yönlendirdi.
Yönlendir.
E, ufak çaplı böyle ufak ufak toptan verim, e, toptan da ürünler veriyoruz. E, şu hı hı.
Bu mesela çok ilgimizi çekti. Ee, ne dedik ürünümüzün adı?
He, bunların e, fiyonk şıklığı.
Çok güzel bir <laughs> yok şıklığı. Çok güzel değil mi?
Fiyonk şıklığı dedik arkadaşlar bunlara. Bunları bugün buraya özel hazırladık. Şu şekilde hepsini. Kumaşımız poplindir. E, etek kısmı tafta.
Üretim sizde mi Fevzi Hanım? Biraz üretim kısmına,
Üretim bizde. Üretim bizde. E, kalıbını, tasarımını ben kendim yapıyorum. Diken arkadaşlarımız var. E, yardımcımız, evet evet, Selma Hanım var.
bu bütün gördüğümüz ürünlerin hepsinin tasarımı sizde.
E, Songül Hanım var. O da destek veriyor bize modeller konusunda. E, B M K'ya bu bizim üçüncü katılışımız. E, çok güzel geçiyor. Yani ben kendi adıma konuşayım. Bizim için çok güzel geçiyor festivaller. E, tabii ki katılmaya da devam edeceğiz.
Peki size iki bin yirmi beşin ilk başındayız, Ocak ayı. iki bin yirmi beşin sonuna doğru Feyz Official'ı nerelerde göreceğiz?
Hı hı.
Nasıl planlarınız, hayalleriniz var bu anlamda?
Ya ben biraz ufak çaplı da olsa, az önce dedim ya hani toptan da veriyoruz diye, biraz toptana yönelmek istiyorum.
İnşallah öyle de devam etsin.
Evet.
Peki.
İnşallah. O yüzden böyle e, cici cici kıyafetler yapıyoruz.
Tasarımlarla.
Evet.
Peki, ellerinize sağlık efendim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoşça kalın.